Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Köy hayatı güzel olsa da zorlukları da var. Evliydim ve annemle babamla birlikte yaşıyordum. Diğer kardeşlerim evlendikten sonra şehre göç etti. Ben bir süre daha köyde kalmayı tercih ettim. Şehirde yaşamak istemiyordum. Her ne kadar köy hayatını sevsem de bazen şartlar zorlaşıyor. Bu yüzden eşimle birlikte şehre göç etmek zorunda kaldım. Köyle olan bağımı tamamen koparmadım. Annem ve babam oradaydı. Kız kardeşim de bizim köyde biriyle evliydi. Annem babam yalnız sayılmazdı. Kız kardeşim oradaydı sonuçta. Her yıl köye gidiyordum. Köye gitmemin amacı tatil değildi. Hem annemi babamı görüyor hem de tarla işlerinde yardımcı oluyordum. O yaz yine köye gittim. Birkaç gün sonra babam tarlayı sulayacağını söyledi. Ben buradayken tek başına gitmesi doğru olmazdı. Akşam saati babamla birlikte traktörle tarlaya gittik. Kısa süren bir iş olmadığı için gece yarısına kadar orada kalmamız gerekiyordu. Suyu tarlaya verip sulama yapmaya başladım. Ay ışığı olsa da oldukça karanlıktı. Normalde ürkütücü bir ortamdı ama bunu ilk defa yapmıyordum. Alışkındım geceyi tarlada geçirmeye. Ben tarlanın başında beklerken babam tarlaya girip kontrol etmeye başladı. Sulanmayan yer varsa suyu o tarafa çevirecekti. Biraz sonra babam seslendi. Sesinde biraz panik vardı. Babamın elindeki fenerin ışığını görüyordum. Yanına geldiğimde gözlerime inanamadım. Babamın her yeri çamur içindeydi ve tarlanın ortasında çukur vardı. Su gelince çökmüş olmalıydı. Babam da göremeyip çukura düşmüş. Bu yüzden her yeri çamurdu. Çukur fazla derin sayılmazdı ama içinde bembeyaz bir kaya vardı. Oldukça büyük bir kayaydı. Ayrıca sıradan bir kayaya benzemiyor. Pürüzsüz bir yapısı vardı. Şekli yumurtayı andırıyordu. Bu tarla dedemden kalan bir tarlaydı. Daha öncesinde defalarca bu tarlada çalışıp sulamıştım. İlk defa görüyordum bu çukuru ve kayayı. Babamla bu manzarayı gördüğümüzde ikimizin aklına da aynı şey geldi. Define olabilirdi. Tarlanın altında mezar ya da saklı bir hazine olabilirdi. Bu durum bizi biraz heyecanlandırdı. Bir saat ne yapacağımızı düşündük. Traktörü buraya getir oğlum. Burasının boş olmadığı belli. Çıkaralım kayayı dedi babam. Gece olduğu için kimsenin bizi görebilme ihtimali de yoktu. Babamın söylediğini yapıp traktörü getirdim.
Kürekle çukuru genişletip halatı kayaya bağladım. Büyük bir kayaydı. Uzun uğraşlar sonunda kayayı çıkarmayı başardım. Bir şeyler bulma umuduyla çukuru aramaya başladık. Bu çukur kendiliğinden açılmıştı. Daha da çökme ihtimali vardı. Dikkatli bir şekilde arasak da bir şey bulamadık. Kayanın şekli ve yapısı normal değildi. Kayayı fenerle inceledikten sonra iki tane delik olduğunu fark ettik. Definenin bu kayanın içinde olduğunu düşünüp bu kez kayayı parçalamak için uğraştık. Gördüğümüz deliklere kazmayı vurdum. Kayanın diğer kısımlarına vurduğumuzda iz bile olmuyordu. Kazma geri tepiyordu. Sabah olmasına az kalmıştı. Var gücümüzle kayayı yarmaya çalışırken babamın vurduğu son kazma darbesiyle yılan sesini andıran tıslama sesiyle bastığımız yer sallandı. Kayanın yanından birkaç adım uzaklaşabildim. Yerin sallantısından hareket edemeyip olduğumuz yerde kaldık. Kayanın bulunduğu yer bir anda çöktü ve kaya tekrardan toprak altında kaldı. En garibi ise çukurun kenarındaki toprağın kayanın üzerine dökülmesiydi. Resmen o kaya kendiliğinden çukura girdi ve üzeri kapandı. Yerin sarsıntısı geçene kadar hareket edemedim. Birkaç adım ileride duran babamın yanına gidip iyi olup olmadığını sordum. Titriyordu. Gözlerini kayanın girdiği yere odaklamış bakıyordu. Bir kez daha iyi misin diye sordum. Babamın durumu iyi değildi. Hemen köye getirdim. Evdekiler de babamın bu halini görünce telaşlandı. Anneme olanları anlattım. Başınıza bela almayı çok mu seviyorsunuz? Belli ki babana musallat olmuşlar dedi. Olanlar gözümün önüne geldiğinde başka mantıklı bir cevap bulamadım. Babama musallat olmuşlardı. Orada define vardı ve definenin sahibi cinlerdi. İzin vermemişti. Ertesi gün köyün yaşlılarından biri gelip babama dualar okudu. Tarlada yaşadıklarımızı anlatmadım. Köy yerinde bu tarz olaylar çok çabuk yayılıyordu. Aradan üç gün geçince babam biraz daha iyi oldu. Konuşabiliyordu ama geçmeyen bir titreme başladı. Babam tarlaya gidip kontrol etmemi istedi. Çukur varsa kapat dedi. Dediğini yapıp tarlaya gittim. Her yeri kontrol ettim. Kayayı çıkardığımız yerde iz dahi yoktu. Hiçbir şey olmamış gibiydi. Daha garibi ise tarla hiç sulanmamış gibi kuruydu. Defalarca kontrol ettim. Tarlaya bir damla su değmemiş, zerre kadar iz yoktu. Eve gelip babama anlattım. Babamın söyledikleri daha kötüydü. Bundan sonra o tarlada hiçbir şey yetişmez. Cinler o tarlayı kurutur. İyi yapmadık oğlum dedi. Korktuğum başka bir şey daha vardı. O cinler bana da musallat olduysa hayatım kayacaktı. Şu an benim için musallat olduklarını gösteren belirti yoktu ama yine de korkmaya başladım. Babamı bu durumdan nasıl kurtarırım diye düşündüm. Aradan birkaç gün geçince babamın durumu daha da kötüye gitti. Geceleri bağırmaya başladı. Cinlerin odada olduğunu, işkence ettiklerini söyledi. Babamın o hali dayanılmazdı. Böyle durumlardan kurtulmanın tek yolu bu işi bilen birini bulup o cinleri uzaklaştırmaktı. Hiçbir şey yapmadan beklemek daha kötü sonuçlara neden oluyordu.
Daha önceden babama dua okuyan adamı tekrar çağırdım. Yaşlı adam babamın bulunduğu odaya girdi. Biraz sonra bağırmayla birlikte büyük bir gürültü geldi. İçeri girdiğimde gözlerime inanamadım. Dua okuması için getirdiğim adamın yüzü kan içindeydi. Yerden kalkmaya çalışıyor. Babam da başında titreyerek bekliyordu. Babam titrerken gözünden yaş geliyor, ağzının kenarlarından köpük çıkıyordu. Adamın babama olan bakışı korkusunun şiddetini anlatıyordu. Babamın durumu normal değildi. Babama yaklaşamasam da yerde yatan adamı kaldırıp odadan dışarı çıkardım. Çıkardığım anda kapatın kapıyı, kilitleyin dedi. Yüzündeki kanları temizlememize dahi izin vermedi. Yüzü kan içinde gitti. Yaşadığım yere dönmem gerekiyordu. Babamı da bu halde bırakamazdım. Elim kolum bağlı bir şekilde kaldım. Aynı akşam eşim, sen istersen burada kal, bizi gönder gidelim dedi. Babamın o halini görmek korkutucuydu. Aklıma daha önce gelse eşimi ve çocukları daha önce gönderirdim. Telaş ve olayların etkisinden dolayı göndermek aklıma dahi gelmedi. Ertesi günün sabahı eşimi ve çocukları otobüse bindirip gönderdim. Babamın durumu belliydi. Olan olmuştu. Bana da musallat olma ihtimalleri vardı. Birkaç gün sonra annem başka bir köyün ismini verip Veli Hoca'yı bulmamı istedi. Anneme komşulardan biri söylemişti. Bu arada babamın durumu da köyde yayılmaya başladı. Zaman kaybetmeden Veli Hoca'nın köyüne gittim. Hocayı bulup babama cinlerin musallat olduğunu söylediğimde, ne yaptınız da onları başınıza bela ettiniz dedi. Olanları anlatmak zorunda kaldım. Hoca sıradan ve basit bir musallat olmadığının farkına vardı. Hocayı babamın yanına götürmek istiyordum ama gelmedi. Hocanın korktuğunu da anladım. Çaresini sorduğumda muska ve dua vereceğini söyledi. Kendi bile umutsuzdu. Muska ve duaların faydası olur mu diye sorduğumda belki olur cevabını verdi. O bunu söylediğinde hocaya sinir oldum. Bir şey yapamayacağını, babamı kurtarmayı beceremeyeceğini söyleyemiyor. Bir şeyler yapmış görünmek için muska ve dua veriyordu. Saatlerce muska ve dua hazırlamasını bekledim. Para da verdim. Duaların duvara asılmasını ve yastığının altına konulmasını söyledi. Muskayı da boynuna asmam gerekiyordu. Köye gelir gelmez söylediklerini yaptım. Duaları duvara asıp yastığının altına koydum. Anneme de Veli Hoca'yı gözümün tutmadığını söyledim. O gece babam yine bağırmaya başladı. Annem odaya girmedi. Odaya girdiğimde babam yatağında çırpınıyordu. Beni görünce onları almam için feryat etmeye başladı. Neyi almam gerektiğini başta anlamasam da Veli Hoca'nın verdiği muska ve duaları kastettiğini sonradan anladım. Duvardaki kağıtların kendiliğinden alev aldığını görünce şok oldum. Boynumdaki muska ve yastığının altındaki kağıt yanarsa babam da yanacaktı.
Babamın boynundaki muskayı çekip aldıktan sonra yastığını kaldırdım. Yastığın altında simsiyah yılanı görünce korkudan bağırdım. Yılan bir anda sürünerek yere indi ve kayboldu. Nereye gittiğini göremedim. Yılanın kaybolmasıyla babam derin nefes almaya başladı. Biraz rahatlamış görünüyordu. Yatağa uzandı ve gözlerini kapattı. Uyuduğundan emin olduktan sonra odadan çıktım. Dinlenmek için ben de yatağıma uzandım. Babamın yastığının altından çıkan yılan gözümün önünden gitmedi. Korkunçtu. Yılan evdeydi. Her an benim yanıma geleceği korkusuyla uyuyamadım. Sabaha karşı içim geçmişti ki annemin sesiyle uyandım. Ağlayarak babama bir şeyler olduğunu söylüyordu. Babamın yanına gittiğimde kasıldığını gördüm. El ve ayak bilekleri bükülüyor, çenesi kayıyordu. Hayattaki en çaresiz durumlardan biriydi. Apar topar hastaneye götürdüm. Cinlerin musallatına uğramıştı. Doktorlar ne yapabilirdi? Babam bir hafta hastanede kaldıktan sonra felç oldu. Hiç kimse babasının öldüğünü istemez ama acı çeker halini görünce ölüp kurtulsa diye defalarca içimden geçirdim. Acı çekiyordu ama bunu belli bile edemiyordu. Hareket kabiliyeti tamamen bitmişti. Babamın bu durumu fazla uzun sürmedi. Bir hafta sonra gece vakti annemin çığlıklarını duyunca babamın öldüğünü anladım. Odaya girdiğimde annem başındaydı. Dili dışarı çıkmıştı babamın. Babamın ölümüyle hiçbir şey bitmedi. Asıl korkum başıma gelmeye başladı. Cenaze namazından sonra babamı mezarlığa getirdik. Babamı mezara koyduktan sonra toprak atılmaya başladı. Toprak atılırken simsiyah bir yılanın mezarın içine girdiğini gördüm. Evde gördüğüm babamın yastığının altından çıkan yılandı. Panikle mezara yılan girdiğini söyledim. Oradaki insanlar şaşkın ve anlamsızca bana bakmaya başladı. Defalarca söylememe rağmen sadece yüzüme anlamsızca baktılar. İmam yanıma geldi. Ne yılanı kardeşim, yılan falan yok dedi. İnsanlar toprak atmaya devam ederken yine o yılanın mezara girdiğini gördüm. Bu kez sesimi çıkaramadım. Çünkü o yılanı gören tek kişi bendim. Hoca dahil cenazeye gelen birçok insan bana bakıyordu. Defin işleminden sonra hoca yanıma geldi. Baban normal şeyler yaşamadı. Olanları biliyorum. Ne gördüysen senden başka kimse görmedi. Cin musallatı ağırdır. Mezara yılan girdiğini görüyorsan ve bunu senden başkası görmüyorsa senin durumunda iyi değil. Bir an önce babanın durumuna düşmeden çaresini bul dedi. Tahminime göre musallat bana geçmişti. Hata yapıp onları kendimize musallat ettik hocam. Babamın yaşadıklarını köylü biliyor. Allah için sen yardımcı ol dedim. Ben bu işlerden anlamam diyerek daha önce gittiğim Veli Hoca'nın ismini verdi. Veli Hoca'ya gittim. Muska ve dua verdi. Para da verdim. Verdiği dualar yandı. Yastığının altına koyduğum dua yılana dönüştü. Hem de biraz önce mezara giren yılandı dedim. Hoca ise onun yılan olmadığını anla. Bence Veli Hoca'ya tekrar git. Babanın öldüğünü söyle dedi. Veli Hoca'ya ısınamasam da başka çare yoktu.
Aynı gün taziyeye gelenler oldu. Taziye için gelenlerin ayaklarının dibinde yılanlar gördüm. Onların yılan olmadığını biliyordum. Taziyeye fazla kişi gelmedi. Korkudan gelemiyorlardı. Saat ilerleyince evde kimse kalmadı. Dinlenmek için diğer odaya gittim. Işığı kapatmadan yatağa uzandım. Uzandığım anda duvarların yılanla kaplı olduğunu gördüm. Gözlerimi kapatıp dualar okudum. O anda uyudum. Korkunç bir rüyanın içindeydim. Kayayı çıkardığımız tarladaydım. Babam da oradaydı. Babama doğru yaklaşırken o siyah yılan bir anda babamın boynunda belirdi. Babam kendini kurtarmaya çalışırken yere düştü. Elini uzatarak benden yardım istedi. Ayaklarım yere çivilenmiş gibi hareket edemedim. Sadece izledim. Babam yerde hareketsiz kalınca tam olduğu yerde çukur açıldı ve babam çukura düştü. Toprak kendiliğinden babamın üzerine kapandı. Tıpkı o kayada olduğu gibiydi. Feryat etmeye başladığımda uyandım. Annem yanımdaydı. Kanter içinde kalmıştım. Annem gözlerinden yaş süzülerek, baban onlar yüzünden öldü. Bunun üzerine senin acını kaldıramam. Kurtul bu cinlerden dedi. Banyoya girdiğim anda üşümeye ve titremeye başladım. Üşümeden ziyade başka bir güç beni titretiyordu. Bedenime su değdiği anda canım yandı. Zorla banyo yapıp abdest aldım. Anneme Veli Hoca'nın yanına tekrar gideceğimi söyleyip yola koyuldum. Veli Hoca'nın yanına geldiğimde babamın öldüğünü, musallatın bana geçtiğini söyledim. Veli Hoca önceye nazaran daha açık konuştu. Anladığım kadarıyla onlara zarar verdiniz. Belki onlardan birini öldürdünüz. Belki onlardan birini yaraladınız. Belki de evlerini yıktınız. Boyumdan büyük işlere kalkışmak istemiyorum. Yıllar önce buna benzer bir olayla karşılaştım. Kendimi zor kurtardım. Ne yapacağımı öğrendim ama geç olmuştu. Yine de Allah izin verdi, kurtuldum. Senin haline de üzüldüm. Allah korusun bu musallat sonsuza kadar sürebilir. Baban ölünce sana musallat oldular. Sen ölünce de ailene musallat olabilirler. Yardım etmek isterim ama söylediğim gibi korkuyorum dedi. Tahmin ettiğim gibi hoca korkuyordu. Ne yapacağımı öğrendim ama geç oldu demişti. Bu cümlesi bana biraz olsun umut oldu. Ne yapacağını bildiğini söyledin hocam. Ben ölünce her şeyin biteceğini bilsem bu kadar ısrar etmem. Ailemin de bu durumu yaşamasını istemem dedim. Hoca derin nefes alıp sakalını sıvazladı. Sen köyüne dön, akşam geleceğim dedi. O anki sevincim tarif edilemezdi. Elini öpüp oradan ayrıldım. Başında hocaya haksızlık ettiğimi düşündüm. O da insandı. Korkabilirdi ve bu normaldi. Akşam olunca dediği gibi geldi hoca. Yanında büyük sayılabilecek bir çanta vardı. Eve girince babamın ölmeden önce yattığı odayı gösterdim. Duvardaki yanık izlerini gösterdim. Verdiği dualar yanmıştı. Sen bana müsaade et. Birkaç saat burada kalıp hazırlığımı yapayım dedi.
Hocayı o odada yalnız bırakıp beklemeye başladım. İki saat sonra çıktı. Hazırlık yapmış gibi görünmüyordu. Aynı çantayla tekrar çıkmıştı. Keçi bulabilir misin diye sordu. Köy yerinde keçiden bol bir şey yoktu. Bulurum hocam, ne yapacaksınız diye sordum. Cinlere verilecek hediye gibi düşün dedi. Bizde keçi yoktu ama komşumuzdan istedim. İkilemeden verdi keçiyi. Biraz daha evde kaldıktan sonra tarlaya gitmemiz gerektiğini söyledi hoca. Bu beni korkutsa da ne derse yapmak zorundaydım. Traktörü hazırlayıp keçiyi traktöre koydum. Yaklaştıkça korkum arttı. Tarlanın başına geldiğimizde korkudan titremeye başladım. Hoca kayayı bulduğumuz yeri göstermemi istedi. Tarlanın içine girip hocaya tam noktayı gösterdim. Olanlardan sonra kontrol etmeye geldiğimde hiçbir şey olmamış gibiydi hocam dedim. Hoca biraz etrafa bakındıktan sonra kazma kürek getirmemi istedi. Kazma küreği getirdiğimde kazmamı istedi. Ben kazmaya başladığımda hoca mırıldanmaya başladı. Ben kazmayı vurduğumda sesi biraz daha yükseldi hocanın. Kısa süre sonra bağırmaya başladı. Durmadan kazdım. Kazma sert bir zemine değdi. O anda hocanın sesi kesildi ve bir anda kolumdan tuttu. Keçiyi getirmemi istedi. Hoca kürekle toprağa attı. Bunu yaparken sürekli bir şeyler söyledi. Çantasından toz ve sıvı bir şeyler çıkardı. Önce toz olanı çukura döktü. Ardından da sıvıyı döktü. Hiç durmadan bir şeyler söyledi. Hoca dizleri üstünde bir şeyler okurken bir anda düşecek gibi oldu. Elini yere koydu. Hocaya bir şey olduğunu düşündüm. Onu tutmak için hareketlendiğimde elini havaya kaldırdı. Durmamı işaret etti. Elini hiç indirmeden birkaç metre ileriyi gösterdi. Gözlerime inanamadım. Sıralanmış onlarca yılan vardı. Hoca yavaşça ayağa kalktı. Keçiyi alıp çukurun başına götürdü. Ayaklarını tutmamı söyledi. O yılanlar bize bakarken hoca keçinin boğazını kesip bağırarak bir şeyler söyledi. Keçinin kanı akarken bağırmaya devam etti. Onlarla konuşuyor gibiydi. Eliyle beni işaret etti ve onlara bir şeyler söyledi. Yılanlardan sadece tıslama sesi geldi. Korkuyla onları izledim. Biraz sonra aynı sarsıntı yine başladı. Hoca kendini geriye attığı anda ileride duran yılanlar hızla çukura girdi. Toprak kendiliğinden kapanmaya başladı. Yine aynı şeyi yaşıyordum. Çivilenmiş gibi hareket edemedim. Bir anda ortam sessiz bir hal aldı. Hemen gidelim dedi hoca. Köye geldiğimizde hoca hiç konuşmadan abdest aldı. İki rekat namaz kıldı. Sonrasında ise şunları söyledi. Sandığınız gibi orada define falan yok. Orası cinlerin evi. Baban onlardan birine zarar vermiş. Asıl suçlu baban olsa da sana da musallat oldular. Senden sonra ailene de musallat olacaklardı. Onlara her şeyin hata olduğunu anlattım. Hediyeyi kabul ettiler. Onun kokusu onlara uzun süre yeter. Musallat bitti ama onların da bir şartı var. Yedi yıl boyunca her yıl bu tarihte aynı yerde keçiyi keseceksin. Yedi yıl devam etmek zorundasın. Bunu eşine veya yakın kişilere de söyle. Sen ölürsen ve keçinin kanı akmazsa anlaşma bozulur.
Ailene musallat olurlar. Ailen de bunu bilsin. Sana bir şey olursa onlar devam etsin. Çukurun tekrar açılmasına gerek yok. Sadece aynı yerde keçiyi kesin yeter dedi. Hocanın musallat bitti demesi beni rahatlatmıştı. Keçiyi kesmek kolaydı. Aileme musallat olmaları en zoruydu. Onlara musallat olmasına izin veremezdim. Hocanın söylediğini yaptım. Her yıl aynı tarihte gece vakti gidip aynı yerde keçiyi kestim. Bunu her yaptığımda aynı rüyayı gördüm. Rüyamda o tarlada ailemin mezarını görüyordum. Üzerinde siyah yılanlar vardı. İleride kana akan keçiyi gördüklerinde mezardan uzaklaşıyorlardı. Yedi yıl bu şekilde devam etti. Veli Hoca'nın sayesinde büyük bir beladan kurtuldum. Birkaç yıl sonra da Veli Hoca'nın vefat haberini aldım. Cenazesine gitmek nasip olmadı ama arkasından her zaman dua ettim. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.